Hayat man, ne yapıyorsunuz? Bugün neydi adı? Neyse unuttum işte. Arkadaşlar e, dur ben girmedi. Dur ben gireyim. Arkadaşlar uzun zamandır video gelmedi. E, ben de gidiyorum. Çünkü biraz hasta, hasta oldum. İyileşmemi bekledim ve size de çok video atamadım. E, sizi bekletmiş olma, olmamışımdır inşallah. Hadi girsene. Yani bu bizim silahımız. Play map loading play diye. Arkadaşlar bir numarada bu silah var. İki numarada bu silah var. Üç numarada roket var. Dört numarada da bıçak var. Burada mermiyi dolduruyorsunuz. Silahımızın mermiyi dolduruyorsunuz. Şurada bomba atıyorsunuz. E, zıplama tuşunu görürseniz tam şurada. Belki siz göremeyebilirsiniz. Yani bir de e, bu oyunda tahta da koyabiliyoruz. Tahtayı nasıl koyacağınızı göstereyim. Arkadaşlar bu açık. Mesela şurada bir uzun tuş çıktı. Onlara basılı tutuyorsunuz. Bakın tahtalar geliyor. Arkadaşlar bir de birisini kurtarmak için gene aynı mantık. Buraya buraya basılı tutuyorsunuz ve e, birisi öldüğünde de Revive diye bir yazı yazıyor. Şimdi biraz an, e, antrenman yapıyoruz. Çünkü e, zombiler geleceğinde bizi buraya giremesinler diye. Şimdi an, e, her yeri kapatıyoruz ve zombiler gelmeye başladı. Ana bizim adam gidecek. Allah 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 Allah. Hayırdır brother? Hayırdır brother? Ne savaşıyorsun bana? Hayırdır brother? Anam buradan geliyorlar anam. Anam mı? Ben de niye geçemiyorum diyorum. Şuraya da kapatalım. Hayırdır brother? Nasıl ana bunları bunlar ya bu patladı. iki dakika yedi saniye geçmiş. La beni kovalayan adamsınız. Sen ne yapıyorsun? Ben de niye ileri ilerleyemiyorum diyor. Kapattım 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 kapattım. Ana.
Hayırdır brother? Hayır. Çıkamazsınız. Aa, bu da öldü. Ana, ana burada da bir... Nereye kayboldu? Ben de şurayı yenileyim arkadaşlar. Arkadaşlar sizin okullar nasıl gidiyor? İyi misiniz? Nerede bir burnum doluyor. Yani bundan rahatsız olursanız özür dilerim. Allah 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 Allah. Ben şöyle kapıdan çıkmak istiyorum da. Dur, üst kat var. Üst kattan çıkayım. Biraz da, da dışarıdan savaşalım. Ne yaptım ben? Ben bunu nerede aldım? Ben bunu aldım. Arkadaşlar size bir soru soracağım. Ne soracaktım ben ya? Roblox, heh, Roblox'ta en sevdiğiniz oyun ne? Tövbe bismillah. Roblox'ta en sevdiğiniz oyun ne? Yorumlara yazın. Da Allah Allah, buraya çete sürüsü gelmiş. Çete gelmiş buraya. Kardeşler birisi yardım etsin buraya. Buraya bir birisi baksın. Nerede benim uçak? Allah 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 Allah. Hayırdır brother? Ana canım. Bak. E ben bunu alacağım. Abi kurtar vallahi. Ana ben ölmüşüm de haberim yok. Abi arkadaşlar göstermedim, birisi ölsün, ben ben ölmeyi kendimi öldürmeyi gösterdim. Ben de şunu alayım. Yok. Bir tane zombi kalmış arkadaşlar. Şurada yazıyor. on altıncı rounddayız ve kırk dört saniyemiz var. Abi çık çık. Ben çıkacağım. Ben çıkacağım. Şuradan çıkayım. Saat on yedideyiz arkadaşlar. Diğer zombi öldü herhalde. Şimdi hazırlanıyoruz. Yani dolapları falan her yeri kapatacağız. Ve burada sadece ben bir iş yapacağım, Allah Allah. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Şöyle kapatalım. Dırık kırık.
Bunu zombileri öldür öldür. Bir de bunun boss'u da var. Birkaç round sonra boss'u da gelecek. altı dakikamız geçmiş. Ben dışarıdan savaşacağım abiler. Hayırdır brother? Hayırdır brother? Hayırdır? Tipe bak. Dinamit elinde patladı. Acımıyor ki, acımıyor ki. E, e. Ne mermi bitti. Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Öleceğim. Ölüyorum. Ölüyorum. Ölüyorum vallahi ölüyorum. Ya kurtarsanıza beni, ölüyorum. Ölüyorum abi. Abi. Wii, wii. Oh. Kurtuldum. Allah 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 Allah. Arkadaşlar şunun kullanımını göstereyim. Bıçağın bir de bir şu kaldı, onu da kullanımını göstereyim. Pot abi. Çok kişiyi de öldürebiliyoruz. Burnuma mis emme kokuları geliyor. De. Anam. Tövbe yarabbim. İçini gördünüz mü arkadaşlar? Delik deşik olmuş. Arkadaşlar birkaç dakika sonra kapatacağız videoyu. Bir de şunu söyleyeyim arkadaşlar, abone olup like atıp bir de bildirim tuşunu açın. İlk sizin haberiniz olsun. İlk video attığımda ilk sizin haberiniz olsun. Ana bir söylüyor al Allah Allah Allah, onu ben yetişmeliyim. Arkadaşlar şimdi göstereceğim ben. Aa, bakın şuraya basılı tutuyorsunuz. Allah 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 Allah. İyileştirdim adamı. Adam öldü gene. Adam gene ölecek hele. Benim nerede benim? Allah Allah Allah. Puat. Allah Allah. Hmm, Puat. Ölmüyor bu. Allah Allah. Ne yanlış yere nişan aldım.
De ben hard mod yok, ben normal e, kolay moduna girdim. İlk önce kolay modunu göstereyim. Ana level dokuz olmuş. on altı zombi kaldı. on, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, iki, bir. Hadi. Bir zombi. Ve bitti. Round on sekiz. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve videolarımıza like atmayı unutmayın. Bir de bildirim tuşunu açın. İlk video attığımda ilk sizin haberiniz olsun. Bay bay.